Hangi durumlarda abdest yerine teyemmüm yapılır? Teyemmüm, bazı durumlarda abdest ve gusül yerine geçen istisnai bir uygulama olup, ancak belli bir mazeretin bulunması halinde yapılabilir. Abdest ve gusül için su bulunmaz veya bulunur da, kullanma imkanı olmazsa, her ikisi yerine geçmek üzere teyemmüm yapılır. Teyemmümün, su bulunmadığında yapılabileceği ayeti kerimelerde açıkça belirtilmiştir. Teyemmümle ilgili hadisler de su bulunamadığında teyemmümün yapılabileceği yönündeki Kur'an hükmünü teyit etmektedir. Nitekim bir kenara çekilip duran, cemaatle namaza iştirak etmeyen birini gören Resulullah, "Ey falan, neden cemaate iştirak etmiyorsun?" diye sorduğunda adam, "Ey Allah'ın Resulü, cünüp oldum, su da yok" deyince, Peygamber, "Toprağı kullan, o sana yeterlidir" buyurdular. Teyemmüm şu hallerde yapılır. A. Abdest veya gusle yetecek miktarda su bulunamaması. B. Su bulunduğu halde suya ulaşma imkanının olmaması. C. Su bulunduğu halde havanın çok soğuk oluşu, banyo yapacak yerin bulunmayışı gibi engellerle suyu kullanma imkanının bulunmaması. D. Sağlık açısından suyun kullanılmasının sakıncalı olması. E. Yıkandığı veya abdest azalarını yıkadığı takdirde hastalanması, hastalığının artması veya iyileşme süresinin uzaması. F. Vücudun veya abdest organlarının yarısından fazlasının yara, yanık ve B sebeplerle yıkanamaması. Uzuvlarının yarısından azında yara olan bir kimse ise, sağlam olan organlarını yıkar, yaralı olanları mesheder. Konuyla ilgili bir rivayette ifade edildiğine göre, cünüp olan yaralı bir kişiye gusletmesi söylenmiş, o da yıkanmış ve bu sebeple ölmüştür. Haber Resulullah'a ulaşınca onu öldürmüşler. Halbuki ona teyemmüm yeterliydi, buyurmuştur. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.